Kırkpınar'a Survivor çıkarması. İsmail Balaban ve Batuhan Karacakaya güreşleri izledi, Balaban'ın kardeşi ilk turda elendi. altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde bugün başpehlivanlık güreşleri start aldı ve elli dört pehlivan kol bağladı. iki bin on üç ve iki bin on yedi yılları başpehlivanı İsmail Balaban çayıra çıkmadı. Pandemi dönemini değerlendirmek için yarışma programı Survivor'a katılan ve burada da şampiyonluk kazanan Balaban, vücudunun hazır olmaması nedeniyle güreşmedi. Bununla beraber Balaban, dün Edirne'de Er Meydanı'na çıkarak pehlivan arkadaşlarına başarılar diledi. Öte yandan İsmail Balaban'ın Survivor'da takım arkadaşı olan ünlü oyuncu Batuhan Karacakaya da güreşleri izlemek üzere saray içine geldi. İsmail Balaban ve A. Seyfettin Selim'in davetlisi olarak saray içine gelen Karacakaya baş güreşleri öncesi çayıra inerek tüm pehlivanlara teker teker başarılar diledi. Karacakaya ayrıca protokolden güreşleri izlerken fotoğraf ricalarını da geri çevirmedi. Öte yandan İsmail Balaban'ın ikizi Turan Balaban çayıra çıktı ancak ilk turda Kürşat Şevki Korkmaz'a elendi. Başpehlivanlık birinci tur müsabakalarında rakiplerini yenen Furkan Durmuş Altun, Ali Gürbüz, Orhan Okulu, İsmail Koç, Hüseyin Gümüşalan, Serkan Serttürk, Hüseyin İyican, Yalçın Üncül, Ertuğrul Dağdeviren, Yıldıray Akın, Serhat Gökmen, Osman Aynur, Tanju Gemici, Fatih Atlı, Özkan Yılmaz, İsmail Erkal, Şaban Yılmaz, Salih Dorum, Faruk Akkoyun, Salih Erinç, Cengizhan Şimşek, Kürşat Şevki Korkmaz, Recep Kara, Kaan Kaya, Mustafa Batu, Mecit Yıldırım ve Fatih Koyuncu, ikinci tura yükseldi.